Ben sana kötü bir söz söyleyemem ki. Ben senin için anti düşünemem ki. Ben sana kötü bir söz söyleyemem ki. Ben senin için anti düşünemem ki. Sana nasıl ilenirim, nasıl beddua okurum. Seni seviyorum canım, nasıl sana kıyarım. Seni seviyorum canım, nasıl sana kıyarım. Ben sana kötü bir söz söyleyemem ki. Ben senin için anti düşünemem ki. Ben sana kötü bir söz söyleyemem ki. Ben senin için anti düşünemem ki.